Bundan yirmi sene önce bir genç geldi yanıma. Hiç ömründe gusül abdesti almamış. Lisede okurken edebiyat bölümü edebiyatta Yunus Emre'nin bir şiiri okuyorlar böyle orada. Yunus Emre'nin şiirinde bir Allah aşk, Allah sevgisi böyle. Bunu bu etkiliyor bu. Araştıran başlıyor. Geldi bana. Dedi ya ben de sizinle görüşmek istiyorum. Ben de Allah'ı tanımak istiyorum dedi. Hiç namaz kılmadım. Bayrama gitmedim hiç böyle. Cuma'ya gitmedim. Ben gusül almadım kendisi muhtemelen. Oturduk. İstedim sordum buna böyle. İşte kalmasın. Herhalde bir saat oldu. İnandım işte. Allah bir var. Peki şimdi ne yapmam lazım dedi böyle. İşte Allah'a karşı Celle. Beni Rabbim ne yarattı beni acaba? Ye içmiyor ki yarattı. Hayvan da bu şey yapıyor. Dedim namaz muhteremler. Namaz ne? Bilmiyorum. Önce bir yıkan dedim buna. Gusül alsın böylece. Gusül verdim kendisine. Öğle namazına gel inşallah. Dedim beraber camiye gidelim inşallah. Sen yanında durursun benim dedim böyle. Namazın böyle Allah Allah dersin bu şekilde böyle. Ertesi günü hakikaten geldi bu. Öyle nurlu gördüm bizim. Baktım böyle öyle bir nurlu bir hal var. Benimle beraber şimdi camiye. Sen yanımda dur benim dedim. Eğil Allah de. Kalk Allah de. Evde bilmiyorum muhtemelen. Çıktık muhteremler. Oturalım hocam biraz dedi bana. Hocam ben de ben şimdi insan oldum dedi ben. İnsan değilmişim ben. Ağlam başladı. İnsan değilim ben boşayacağım bu işi dedi. Ben camiden korkardım ama dedi. Huzurlu buldum dedi muhteremler. Kendime geldim orada.